Resident Evil serisinin yedinci oyunla birlikte köklerine döndüğünden zaten herkes haberdar. Köklerine dönmek derken cidden köklerine dönmekten bahsediyoruz. Zira serinin ismi Japonya'da Resident Evil değil, Biohazard diye geçiyor. Umuyoruz ki gözünüzde yedinci oyunun alt başlığının ismi şimdi daha fazla anlam kazanmıştır. Amerika'nın sıkı telif yasaları sağ olsun, ilk Resident Evil çıkacağı zaman Birleşik Devletler'de hali hazırda Biohazard ismi patentliydi. Kuzey Amerika pazarı için düzenlenen bir isim bulma yarışmasında seçilen Resident Evil yani yerleşik, yerleşmiş olan kötülük ismi ise oyunun tam olarak karşılığıydı. Sonuçta oyunun tamamı Spencer Malikanesinin içinde geçiyordu. Bu beklenmedik isim değişikliği Capcom çatısı altında sadece bir kişiyi rahatsız etmedi. Shinji Mikami. Mikami-san'ın tam bir Hollywood hayranı olduğu su götürmez bir gerçekti. Resident Evil serisini yaratmasında yetmişlerin kültü zombi filmleri büyük ilham kaynağı olmuştu. Mikami beyefendimizin Hollywood hayranı olduğunu yazıp çizdiği stereotip ana kahramanlardan da fark edebilirsiniz. İlk Resident Evil gişede patlamadı ve modern hayatta kalma korku oyunlarının zeminini hazırladı. İki yıl sonra gelen ikinci oyun ise önceden renderlanan grafikleriyle o zamanlar için animasyon filmi kalitesinde ara sahneleriyle PlayStation'ın sınırlarını zorlamıştı. Tüm oyun bu sefer Raccoon City Karakolu'nun labirentvari odalarında başlamakla kalmıyor, şehrin derinliklerine inerek oyuncuyu her daim diken üstünde tutuyordu. Biohazard serisi artık kendi içinde bir hayran kitlesi edinmeye başlamıştı. Daha sonra üçüncü oyun geldi ve ikinci oyun kadar yenilikçi olmamakla beraber oyun dünyasına unutulmaz bir düşmanı Nemesis'i kazandırdı. İşler Resident Evil dörde gelince franchise iyiden iyiye şahlanmaya başlamıştı. Dördüncü oyun C C T V kamera açısını bir kenara fırlatıp omuz kamerasına geçerek Gears of War ve The Last of Us gibi üçüncü şahıs shooter'lara da ön ayak oldu. Seri artık bayatlamış zombi temasından kendini tamamen soyutlayarak oyuncuları delirmiş köylülerle baş başa bıraktı. Bu şimdilerde fark edilmese de önemli bir değişiklikti çünkü bilinçli canlılarla yalnız kalmak zombilerden çok daha ürkünçtü. Önceki oyunlardaki hantal mekanikler yerini sadece gerektiği zamanlarda korkutan hızlı bir aksiyona bıraktı. Dördüncü oyun Metacritic'ten aldığı haşmetli skoruyla üzerinden geçen yıllara rağmen Süryani şarabı gibi zamana kafa tutuyor ve günümüzde iyi bir remake'i bile var. Bununla birlikte bahsini geçirdiğimiz oyunların başarılı olanlarının arkasında az önce bahsettiğimiz Hollywood hayranı bir Japon vardı. Shinji Mikami. Ama Capcom serinin getirdiği mali başarıyla birlikte artık mahalle esnafı değildi. Tam aksine pazarın en önemli figürlerinden biriydi. Öyle ki artık markanın sadece oyunları değil, filmleri de para etmeye başlamıştı. Bu durum Mikami-san'ın pek hoşuna gitmeyince topladı Biohazard'dan arkadaşlarını, açtı kendi stüdyosu Tango Gameworks'ü. İlk birkaç yıl mali zorluklardan kafasını kaldıramayan ekip, Bethesda'nın onları satın almasıyla oldukça ferahladı ve çok geçmeden Resident Evil'ın arkasındaki o adamın aklındaki yeni oyun The Evil Within piyasaya çıktı.
Hikayemiz havalı dedektif Sebastian Castellanos'un ekip arkadaşları Joseph ve Kidman'la birlikte Beacon Akıl Hastanesi'ne cinayet olaylarını araştırması için atanmasıyla başlıyor. Ama bu bir korku oyunu ve dedektiflerin başına hep kötü şeyler gelir. Gözlerini sevecen dostumuzun yanında açan dedektif ne olup bittiğini çözemeden kendini garip bir dünyanın kapısını aralıyor. Bu arada cidden mi? Akıl hastanesi mi? Harbi mi? yirmi saatlik oyun süresi dedektifin meslektaşlarını ve Ruvik denen kötü adamı aramasıyla geçiyor. Evil Within, korku janrının el kitabındaki bütün klişelere öpücükler kondurup bunları kendi lehine çevirmeyi başarıyor. Korkunç akıl hastanesi, korkunç malikane, korkunç çiftlik, zombiler ve karakterin arkasından yok olan kapılarda cabası. Mamafih, oyun tüm bu klişeleri hikayede tutarlı bir kavanoza sıkıştırmayı başararak elini taşın altına koymaktan hiç çekinmiyor. Korku oyunlarının genel sorunu hikayedeki önemli dönüm noktalarını oyuncuya son birkaç saatte sunup geri kalan oynanış süresi boyunca notlarla bir şeyi anlatmaya çalışmaktır. Evil Within gerçekten uzun bir oyun olmasına rağmen anlatı bölük pörçük olmadığı için sağlam olan iskeletin üzerine giydirilmiş tekdüze karakterler fazla sırıtmıyor. Atanamayan öğretmen Joseph ve hiçbir anlamı olmasa da gözleri mor olan çaylak Kidman gibi karakterlerin atası Resident Evil aktörlerinden pek bir farkı yok. Evil Within atasından aldığı sınırlı mühimmat dinamiğini iyi şekilde modernize ederek oyuncuyu her daim diken üstünde, sınırda tutmayı başarıyor. Bir nevi sizi edge'liyor da diyebiliriz. Resident Evil serisi sınırlı mermi illüzyonunu düşmanların zorluğuyla sağlarken Evil Within oyuncuya nerede mühimmat vereceğini iyi biliyor. Korku Oyunları yüz bir kitabının ilk kuralı olan
Oyun çok mermi verdi, boss savaşı geliyor.
sezisi bu oyunda çalışmıyor. Ciddi anlamda dikkat etmezseniz Evil Within sizi birçok farklı şekilde cezalandırabiliyor. Oyundaki en bariz eksiklik tam olarak öldükten sonra fark ediliyor çünkü checkpoint noktaları birbirinden uzak. Bitirmenin zaten uzun sürdüğü, boss savaşlarının deneme yanılma gerektirdiği bir korku oyununda bu atmosferi paramparça edip akışı sıkıcı hale getiren unsurlardan bir tanesi. Boss savaşlarındaysa ustanın imzasının olduğu çok bariz. Halka filminden Samara Morgan, Texas Katili ve Silent Hill'den Piramit Kafa gibi tasarımı tüyler ürperten boss savaşları oynanışı renklendiren bir başka unsur. Özellikle Piramit Kafa boss'u kendini birkaç kez tekrar ediyor olsa da her savaş alanı aksiyona düşünülmesi gereken farklı ihtimaller eklediği için kesinlikle baymıyor. Normal düşmanların akılsız zombiler yerine eli silah tutan, gerektiğinde bomba bile atabilen enfekteler oluşu savaşa katman katan bir başka unsur. Bu noktada oyunu Resident Evil dört buçuk gibi hissettiren en bariz unsurlardan bir tanesi de bu zaten. Tekrar eden boss savaşlarındaki yenilikçi yaklaşımdan sıradan düşmanlarda nasibini almış. Görünmez olanlarla akıl hastanesinde ebelemece oynayabiliyor veya dönen pervaneden kaçınmaya çalışırken enfektelerle Rus ruleti kapışabiliyoruz. Bölüm çeşitliliğinin bu denli fazla oluşu da takdir edilesi başka bir yön. Bölümler nadiren filler gibi hissettiriyor.
Evil Within'in sahip olduğu geniş düşman havuzu beraberinde yeterli silah çeşitliliğini de getiriyor. Özellikle arbaletle birçok farklı ok yaparak düşmanları en zayıf yerlerinden yakalayabiliyoruz. Oyunda gizli ilerlemek de pekala mümkün ancak gizliliğin elle tutulur hiçbir yanı yok. Kalan birkaç merminizi sonraki bölüme kadar idare etmek için karanlık yerlerden sıvışarak ilerlemek istediğiniz her an düşmanlar tarafından fark ediliyorsunuz. Gizliliğin çalışmama sebeplerinden biri düşmanların konuşmuyor oluşu. Bu gizlilik oyunlarında en önemli etmenlerden biridir. Dunwall halkı aralarında gündelik hayatla ilgili konuşarak, öksürerek ve tıksırarak orada olduğunu belirtir. Herhangi bir şey fark ettiğinde ise açık bir sözle dile getirmekten asla çekinmez. Benzer örnekler iyi gizlilik oyunlarının tamamında bulunur. Evil Within'de konuşmayanlarla savaşmak, Sebastian'ın onlar tarafından görülüp görülmediği konusunda oyuncuyu ikileme soktuğu için gizlilik oyunda pek iyi çalışmıyor ki zaten oyunun kendisi de bunun farkında. Çünkü koskoca oyunda sadece bir suikast animasyonu bulunuyor. Oyunun eksik yanlarından bir diğeri de yakın dövüş. Kimin kime vurduğunun belli olmadığı mahalle kavgası tadında geçen bu sekansların Evil Within'in kalitesiyle uzaktan yakından alakası yok. Nedendir bilinmez, yakın dövüşe upgrade bile yapabiliyorsunuz ama ve lakin yavan oynanışı değiştirip değiştirmediği tartışılmaya açık bir konu bile değil. Uzak Doğu'dan çıkan korku işlerinin çoğunda ortak bir yön vardır. Atmosfer genellikle tepelerde olur. Sadece video oyunları değil, filmler bile böyle tasarlanır. Mikami, sürekli değişen mekanlara rağmen bölüme özel düşmanları ve değişken bölüm tasarımı sayesinde bizi birçok farklı yere götürmesine karşın atmosferi taze tutmayı başarıyor. Her köşe başı devamında gelebilecek mutlak tehlikelerin gizemini harika şekilde saklıyor. Oyunda neredeyse hiç jumpscare bulunmaması korkunun oyuncuya yavaşça verildiğine dair şahane bir işaret. The Evil Within'i çıktığı iki bin on dört yılındaki diğer oyunlarla kıyaslayacak olursak oldukça iyi göründüğünü söylemek mümkün. Bu kadar iyi görünen bir oyunu optimize edebilmiş olmaları da hoş. Tüm oyun gerçekten ikinci sınıf Hollywood filmi gibi ilerliyor ve maalesef bunun akabinde getirdiği bazı eksiklikler var. Evil Within oyun boyu yüksek temposunu korumasına karşın tüm zamanların en kötü başlangıçlarından birine sahip. Hareketlerin ziyadesiyle hantal oluşu prolog bölümünün bitmesi için dua ettiriyor. Bu hantallık oynanışın kendisinde gerilimi sağlayan ana unsur olurken ortada savaşılacak herhangi bir şey kalmadığında bile devam ettiği için bazen sıkıcı olabiliyor. Sebastian'ın aynı vanayı yirminci kez yavaşça açması eski sevgilinizle sokakta karşılaşmanız kadar darlıyor. Velhasıl kelam The Evil Within, Shinji Mikami'nin rüyalarını süsleyen magnum opus'u Resident Evil dördün ruhani bir devamı niteliği taşıyan, zamanında ve hala daha hakkı tam olarak verilmeyen underrated bir oyun. Amerikan sinemasından esinlendiği yerler en zayıf kısımları olsa da ustanın imzasının olduğu çok bariz. Bu arada Hollywood'un ikinci sınıf aktörlerinin karakterleri seslendirme kısmında sıçıp batırdığını da söylemeden geçmeyelim. Seslendirme yapay.
Yine de tüm bu eksikliklere rağmen Evil Within her korku severin mutlaka deneyimlemesi gereken, içinde biraz Resident Evil, biraz Silent Hill ve bolca iğrençlik barındıran kült bir oyun olmayı başarıyor.